Günaydın, gurular. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuz. Bitcoin ve Ethereum grafiklerine bakacağız. Dün Google, Nvidia ve Bitcoin yükseldi. Harika. Bitcoin işlemim büyük kar getiriyor. Google ve Nvidia işlemlerim de çok iyi gidiyor. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Benden öğrenin. Videolarımı izleyin. altı yıldır her gün video çekiyorum. Ne yaptığımı anlamaya ve öğrenmeye çalışın. Kendi kararlarınızı vermelisiniz. Beni sadece kopyalamanızı istemiyorum. Yaptıklarımı anlayıp, öğrenip kendi kararlarınızı verin. Kazanırsanız barış mesajları yayın. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Şimdi Bitcoin teknik analizine geçelim. Teknik detaylara giriyoruz. Bitcoin işlemim beş bin yedi yüz dolar kârda. Yaklaşık bir günlük Bitcoin alım satımlarımı görebilirsiniz. yediden alıp yüz ondan sattım. Son zamanlarda çok karlı işlem yaptım. Harika bir durum. Neredeyse hepsi. ondan sattım, yüz altı ve yüz sekizden aldım. ikiye çıktık. Şu an yüz ondayız. Dün gece yüz on ikiye ulaştık. Bu işlemler artık iki günlük. Sonra yüz dokuza indi. Şu an yüz on, yüz on bir civarında. Finansman olumlu yönde ilerledi. İki gün sonra işlemim beş bin yedi yüz dolar kârda. Muhteşem bir sonuç. beş bin yedi yüz dolar kazanmak için yüz otuz bir dolar kullandım. Mükemmel. Şu an iki buçuk Bitcoin'lik bir işlem, yani iki yüz yetmiş bir bin dolarlık bir ticaret. Weex'te de işlem etkinleşti. yüze inip etkinleşti. yüz yedide girdi. Şu an yüz on birde ve altı yüz yetmiş beş dolar kârda. Weex ve Bybit'teki işlemler etkinleşti ve kâra geçti. Harika bir durum. Dün Google ve Nvidia'da Google yüzde iki nokta altı yükseldi. Google'ı almaya başladığımızdan beri Google şimdi yükselişte. Google'ı aldığımızdan beri Nisan'daki düşük seviyelerden yüzde seksen yükseldi. Bu yüzde seksen artış harika ve bir boğa bayrağına benziyor. Stokastik yükselişe geçiyor. Bitcoin göstergesi alım sinyali verdi. James Crypto Guru nokta com'daki Guru botta bulabilirsiniz. Bitcoin gösterge botu alım sinyali veriyor. Kripto Guru botu, dur şunu yapmalıyız. Bitcoin gösterge botu yani Guru bot alım sinyali veriyor. Bitcoin gösterge botu dipten alım sinyali verdi ve hala alım fırsatı var. Henüz satış sinyali vermedi. Hadi günlük grafiğe bakalım. Günlük grafikte sık sinyal veriyor. Bu yüzden sadece bir gösterge olarak kullanın. Dışarı doğru itildiğini görebilirsiniz. Bence bu bir boğa bayrağına benziyor.
Direk ve bayrak formasyonu eğer devam ederse hedef üç yüz kırk sekiz olabilir. Nvidia'da yüzde iki nokta iki yükseldi. Nvidia'yı aldığımızdan beri şu an dipten yüzde yüz on üç yükseldi. Bu muhteşem. Nvidia şu anda büyük bir direnç noktasında. Hala Nvidia hisselerini tutuyorum. Günlük stokastik aşırı satımda ve yükseliyor. Bu çok iyi bir işaret. dört saatlikte aşırı alım durumunda. Haftalıkta orta seviyede biraz aşırı alım ama düzeltme olmadan normale döndü. Bu harika. İkisi de yüzde iki yükseldi. Haftalık Bitcoin'de hala yükselen takozda. Yani dikkatli olmalıyız ama aldığımız destekten yükseliyor. Bitcoin'de stokastik yükseliyor. Squeeze Mob kırmızıya dönmeye çalışıyor. Kripto Guru Bot hala yirmi binden başlayan mavi alım sinyalinde. Şu an hala mavi alım sinyali veriyor. Bitcoin gösterge botu on iki hafta önce yüz yirmi dörtte satış yaptı. Henüz alım yapmadı. İlginç. Stokastik yükseliyor ve şu an uzun pozisyondayım. Şu an uzun pozisyon alacağım yer varsa bu kırılma, bakalım şu simetrik üçgene biraz daha yukarı eğimli görünüyor ve kırılırsa hedef üçgenin tabanı olacak. Bu benim hedef modelim ve kırılırsa üçgen tabanı hedefi Bitcoin için yüz yirmi üç bin dolar olacak. Altıda pozisyon açtım. Henüz işlem açmadıysanız yüz sekize çekin, sıkı stop loss koyun. Sizden alıp yüz yirmi altıda kar alırdım. Kaldıraçsız bin beş yüz riskle on yedi bin kazanç, on bir kat getiri. X kaldıraçla yüz yetmiş bin olur, simetrik üçgen gibi. Günlük, dört saatlik ve saatlik grafiklerde yavaşça tırmanıyor. Bu daha büyük model, simetrik üçgen. Bakalım kırılacak mı? Yukarı yönlü kırılmaya hazır gibi. Bir günümüz kaldı. Ya da bugün gerçekten kırılabilir. Bugün Bitcoin için çıkış günü olabilir. Hedef yüz yirmi dört olurdu. Bu muhteşem olurdu. Yine Weex'te işlemdeyim. altı yüz seksen sekiz dolar kârdayım. Weex K Y C gerektirmeyen özel bir borsa. Bitcoin'de Bybit'te beş bin dokuz yüz kâr ettim. Telegram'da bize katılın. yüz doksan bir kişi çevrimiçi. İnsanlar tartışıyor, alım satım ve grafik paylaşıyor. Siz de onlara katılabilirsiniz. Şu an yüz doksan bir kişi çevrimiçi sohbet ediyor. Tüm linkler videonun altında. Bybit'te altmış K bonus var. Ana borsam düşük ücret, yüksek likidite. Weex, global K Y C gerektirmeyen bir borsa. Özel borsa, herkes kullanabilir, K Y C yok.
iki yüz dolar kayıt bonusu, ücretsiz Telegram var. Telegram'da dokuz bin trader var. Videolarınızla iki milyon dolarlık ev alıyorum. Yorumları ve tüm botları james kripto guru nokta com'da bulun. Link açıklamada mevcut. X'te yüz on bin yüz takipçim var. Bitcoin'de bir gün önce açılan çoklu işlemler hepsi kârda. Bunu iki gün önce paylaşmıştım. Soranlar için dört saatlik Bitcoin grafiğinde doji mumu uzun pozisyon aldım. Botlar sitemizde mevcut. Sonra uzun pozisyonu artırdı ve yükselmeye devam etti. Dijital kimlik fikri tamamen iptal edilmeli. İstemiyoruz, ihtiyacımız yok. Bunun için oy vermedik. Lütfen bu önemli mektubu imzalayın. İngiltere hükümeti totaliter bir dijital kimlik sistemi getirmeye çalışıyor. Buna karşı mücadele ettiğinizden emin olun. İşte piyasadaki güncellemelerim arkadaşlar. Dün piyasa öncesinde güzel kazançlar elde ettik. Dikkat edin, yüzümü kullanarak dolandırıcılık yapanlar var, korkunç. Sizden asla para istemem. Benimle konuştuğunuzu sanıyorsanız, mesajlarda benimle konuştuğunuzu düşünüyorsanız o bir dolandırıcıdır. Bu yüzden herkes çok dikkatli olsun. Piyasa güncellemelerim bu kadar. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi dilerim. Abone olun, beğenin ve bildirim zilini açın. Kazançlarınız için tebrikler. Google'da Tesla, Nvidia ve Bitcoin. Bu yıl müthiş işlemler yapıyoruz. Sermayemizi koruyoruz. Ağırlıklı olarak Google ve Nvidia'dayım. Tesla pozisyonu açmadım. Düşüşe geçti. dört saatlik Bitcoin işlemleri yapıyorum. Hepinizi seviyorum. Harika bir hafta sonu geçirin. Yarın görüşürüz.